Şu maillerime de ne zamandır bakmadım. Aa, Filiz'den mail gelmiş.
Filiz mi?
Hani şu üniversiteden arkadaşım. Sana bahsetmiştim ya. Mail atmış. İstanbul'a geliyormuş. Çılgın kız ya. Ya şu maile bir baksana. İstanbul'u sallamaya geliyorum. Eğer yaşlanmadıysanız sizinle de görüşmek isterim. Simge'ye sevgiler Filiz. Volkan ya şu fotoğrafa baksana, bungee jumping yaparken çektirmiş.
Aa, deli bu kız. Hep böyle miydi bu?
Aslına bakarsan deli gibi görünen bir dahi. Yıllardır Amerika'da uzay mekiği pilotu olacaktı biliyor musun?
Ha.
Bütün elemeleri de geçti. Ama son anda adamın birine aşık olup evlendi.
Yakın arkadaşın mıydı?
Hem de çok. Hatta erkek arkadaşlarımdan bile yakındı bana.
Hmm.
Hülya'yla da aramı o yaptı biliyor musun?
Yapma ya.
Ben Hülya'yı uzaktan uzağa çok beğeniyordum. Ama yanına gidip konuşmaya cesaret edemiyordum. Sonunda ne yaptı etti tanıştırdı ikimizi. Canım benim, ne kadar özlemişim onu. Çok uzun zaman oldu. Dur Simge'ye bu müjdeyi vereyim bari.
Ay Simge, kesinlikle siz de gitmelisiniz. İnanılmaz yerlerdi yani. Simge şu dosyayı versene.
Simge, bil bakalım kim geliyor.
Kim?
Filiz.
Aa, gerçekten mi? İnanamıyorum.
Kim bu Filiz ya?
E, ne zaman geliyormuş?
Vallahi mailde yazdığına göre bugün burada olacak herhalde.
Ay deli kız, onu çok özledim.
Ben de öyle.
Demek kızın böyle önemli bir işe imza attı ha. Vay be.
Sorma Volkan. Sevinçten ayaklarım resmen yere basmıyor. Emre de biraz onu örnek alsa fena mı olur yani?
Ah ah.
Pardon. Hakan Bey'e bakmıştım.
Buyurun.
Bir iş başvurusu için kendisini rahatsız edecektim de.
Kusura bakmayın hanımefendi, personele ihtiyacımız yok.
Ama öyle demeyin, niteliklerimi bir bilseniz.
Ya öyle mi? Dinleyelim bakalım.
İstanbul'da tahsilimden sonra Amerika'da master ve doktora yaptım.
Hmm.
Oranın çok önemli kuruluşlarında proje yöneticisi olarak da çalıştım. Şimdi ülkeme döndüm ve tek isteğim sizin firmanızda çalışmak.
İyi de neden özellikle burada çalışmak istiyorsunuz?
Çünkü buranın patronuna hayranım da o yüzden.
Gel buraya deli kız. Seni çok özledim canım benim, canım benim. Hmm. Ya kaç sene ya?
Şu hale bak, yaşlandık resmen.
Hiç de bile fıstık gibisin.
<laughs> Hadi oradan yalancı. Fıstık gibi olsam okul yıllarında o kadar peşinden koşturdum. O zaman dönüp bakardın yüzüme.
Dur, çıkar bakalım şu çantayı ilk önce. Heh, heh, tanıştırayım. Ortağım Volkan. Bu da sana sözünü ettiğim deli kız Filiz.
Aa, hoş çocukmuş. Bekar mısın bakayım sen?
Hmm.
Maalesef evli. Yeni evlendi hem de.
Geç kaldık desene.
Ya.
E sen zaten evli değil miydin?
Maalesef artık değilim. Benimle evli olmayı beceremedi çünkü işiyle evliydi. Neyse boş ver. Simge ne yapıyor?
Ya çok iyi. Seni görünce çıldıracak. Hadi gel onu görelim.
Tamam.
Aa.
Aa, geldi mi dosyalar? Merve versene şunlara bakayım. Aa, ne oldu Merve?
Hiç. Artık benim patron karısı olduğumu unutmasan iyi edersin yani.
Saçmaladığının farkında mısın Merve?
Neden saçmalıyormuşum ki? Artık o buyurmalar devri sona erdi. Bunu söyleyeyim dedim.
Ben iş falan buyurmadım Merveciğim. Sadece rica ettim.
Hayır yani bilelim de ona göre davranalım yani.
Of ya bir sen eksiktin şimdi ha Merve.
Darararam.
Aa Filizciğim hayatım hoş geldin.
Ben geldim.
Ay, ay canım benim.
Sakın bana hiç değişmemişsin yalanını atma Simge.
Ama gerçekten hiç değişmemişsin.
Asıl değişmeyen sensin. Şu haline bak. Hala inceciksin. İnan bana bütün gün aç geziyorum, şu halime bak.
E neler yapıyorsun Filiz?
Ne yapayım işte, döndüm geldim.
E, bir dakika sen temelli mi döndün yoksa?
Şimdilik niyetim öyle ama sağım solum belli olmaz benim, bilirsiniz.
Bir dakika kızım ya. Senin kocan ne diyor bu işe?
Şşt, ayrılmışlar.
Hay Allah. Gerçekten üzüldüm bak şimdi ben buna.
Neyse hadi ne yapıyoruz şimdi? Öyle özledim ki İstanbul'u.
Filizciğim, bizim birkaç saatliğine okula gidip gelmemiz gerek. Hadi istersen sen de gel.
Evet.
Hayırdır?
Ya Yağmur bir ödül aldı. Şimdi okulda küçük bir kutlama yapılacak o yüzden.
Canım benim. Büyüdü de ödüller mi alıyor?
Ya sorma.
İyi o zaman. Siz gidin, ben bir otele gideyim yerleşeyim. Sonra burada buluşuruz.
Ne oteli? Kesinlikle bizde kalıyorsun.
Tamam tamam bakarız. Hadi o zaman çıkalım.
Hadi.
Hadi çıkalım.
Al eşyalarını da.
Tamam hayatım.
Çantayı da unutma.
Hı hı.
Hadi hadi çabuk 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 çabuk.
Tamam. Çok uçuk kaçık bir kızdır. Aynı zamanda da çok başarılı bir öğrenciydi. Resmen dahiydi. Amerika'nın en önemli üniversitelerinden Harvard'dan burs kazandı. Bir ara da NASA'da çalışıyordu. Eh, ama sonra bırakmış demek ki.
Çok enteresan bir kızmış desene.
Ama böyle aniden ortaya çıkmasından biraz huzursuz oldum ben yani.
Neden? Yakın arkadaş değil misiniz?
E, orası öyle ama Hakan'a karşı hep bir ilgisi olduğunu hissetmişimdir. Bu da beni çok huzursuz ediyor Merve.
Gerçekten mi?
Hmm, Hakan'a kalsa abartıyorum ama ben yine de öyle bir şeyler olduğunu hissediyorum.
Vay be. Demek öyle ha?
Ya Filiz'in bendeki yeri çok başkadır Volkan. Bir keresinde ne yaptı biliyor musun? Hülya'dan benim için bir sinema randevusu koparmış.
Ha.
Bana hemen haber vermesi gerekiyormuş. Erkek kılığına girip yurda gelmişti.
Aa.
Yurt nöbetçilerinden birine yakalanacağız diye akla karayı seçmiştim.
Evet ben geldim.
Gel canım. Evdekilere bir haber vereyim de senin şerefine döktürsünler bakalım biraz.
Vallahi harika olur. Öyle özledim ki Türk yemeklerini. Neydi senin evdeki kadıncağızın adı?
Makbuş. E şimdi bir de nanamız var. O da en az Makbuş kadar çok güzel yemekler yapıyor.
Nana mı?
Hı hı.
Ha Makbuş sen misin?
Çocuklar nasıl? Kocaman olmuşlardır değil mi?
Ya hem de nasıl. Görsen tanıyamazsın. Yağmur seni pek hatırlamaz ama Emre hatırlıyor.
Nasıl? Vakit ayırabiliyor musun peki onlara?
Bu hayattaki en değerli iki varlığım onlar. Onlar olmasa ne yapardım bilmiyorum.
Sen işteyken Makbuş mu bakıyor onlara?
Daha çok Nana ilgileniyor artık. Makbuş'un bir yakını. Çocuklar onu çok seviyor.
Hakan da öyle.
Evet, çok iyi bir kız.
Bak şimdi bu Nana'yı çok merak ettim.
Aman canım, merak edilecek bir şey yok. Yarım akıllı köylü kızı ama pek sinir işte. Hakan'ın ona bu kadar değer vermesine bir türlü anlam veremiyorum. Ay görsen o kadar acayip şeyler yapıyor ki. Aslında düpedüz delinin teki.
Neyse, benim bir muhasebeye uğramam lazım. Birazdan gelirim.
İyi, tamam.
Nana hakkında konuşulunca Hakan niye bu kadar rahatsız oluyor?
Demek sen de farkına vardın. Vallahi benim de aklım almıyor.
Peki sen nasıl tahammül ediyorsun bu duruma?
Of, ne yapabilirim şekerim? Hakan yine birilerinin gözdesi oldu işte. Yani anlayacağın şu sıralarda Hakan'ın gözü Nana'dan başkasını görmüyor. Tabii ona soracak olursan asla böyle bir şey yok. Ancak ben radikal kararlar almak üzereyim.